Bakın masanızda bulunmaz bir nimet var.
Tere.
Tere. Evet, bu dereotuydu, bu tere. Şimdi bir insanın <clears throat> kendi kendine verebileceği en büyük ceza sigara içmesidir. Eğer sigara içiyorlarsa bundan bir an önce vazgeçsinler. Ancak bu amfizem dediğimiz, işte K O A diye adlandırılan kronik obstruktif akciğer hastalığını tetikler. Dolayısıyla sigara içenlere ben özellikle her ay bu burada gördüğünüz bir bağdır. Bir bağın yarısını öğleden evvel, hı hı. diğer yarısını da öğleden sonra soğuk suda güzelce yıkasınlar ve bunu tüketecekler. İkinci günden sonra ne olacak? Nasıl ifrazat, yani öksürerek balgam söktüklerini hayretle göreceklerdir. Bir şeye dikkatlerini çekmek isterim. Tereyi tükettikleri zaman, yani bir bağın yarısını öğleden evvel, diğer yarısını öğleden sonra, ama beş günden fazla yapmayacaklar bunu.
Neden?
Çünkü yeterli oluyor. Hı hı. Bunu söyleyeyim. İçerisinde apiol diye bir yağ var. Çok fazla alınmaması lazım. Yani her şeyde bir ölçü var. Ölçünün dışına çıkılmaması gerekir. İdrara çıktıklarında biraz yanma hissederler. İşte o terenin içerisindeki aktif yağdan geliyor.
Yağdan.
Ama akciğerlerini nasıl temizlediğini hayretle görecekler.